Efendim merhabalar, ben Doktor Ali Kerim Diler. Yine Ali Can'la birlikte yeni bir YouTube videosuna daha birlikteyiz. Ne konuşalım Ali Can bugün?
Bence bu bölümde hazır böyle artık yaza girdik. Biraz yaz gerçi geç başladı artık, mevsimler <laughs> kayıyor.
Evet, değil mi?
O yüzden hala bir vak- şey şansınız var zayıflamak için. Ama bunu nasıl yapacağız? Bölgesel zayıflama cihazlarıyla yapacağız. Onları konuşalım.
Bölgesel zayıflama teknolojilerinden bahsedelim yani.
Evet.
Şöyle, şimdi öncelikle olayın bir şeyini koyalım ortaya. Niye yağlanıyoruz? Nasıl yağlanıyoruz? Evet, bir takım metabolik sebepler var veya nasıl yağlanıyoruz? İşte tiroid zayıflığı, tiroidin az çalışması, bir takım kadınsal hormonların döngüsünün bozulması, aşırı kalorik alımlar, beslenme ve fiziksel aktivite alışkanlıkları, spor eksikliği vesaire.
Hı hı.
Bunlar bölgesel olarak yağ dokusunun artmasına. Ama yağ dokusu nasıl artıyor?
<laughs> Biraz beni tarif ettiniz de bir garibime gitti.
Şimdi
Ee?
<laughs> Şimdi şöyle, yağ hücreleri ya sayıca artıyorlar, tamam mı?
Hı hı.
Yani ikişer tane yağ hücren varken on ikişer tane yağ hücren oluyor. Veya yağ hücrelerinin ikişer tane küçük küçükken ikişer tane büyük büyük yağ hücreleri oluyor. Biz bunlardan bir tanesine hipertrofi, öbürüne hiperplazi diyoruz. Ve buna göre aslında tedaviyi planlıyoruz ve öngörüyoruz. Şimdi çünkü bir kısım uygulama yöntemleri yağ hücresini ortadan kaldırıyor. Bir kısım uygulama yöntemleri ise yağ hücresini tıpkı portakalın suyunu sıkar gibi sıkıp hacmini küçültüyor. Dolayısıyla bir yandan da arkasındaki kas dokusu var. Yani yağın arkasında da bir de kas yapımız var.
Hı hı.
E, o da aslında bir takım problemlere yol açabiliyor. Eğer gevşekse var olan yağlanma daha da kötü duruyor. Düşünsene, tutmayan bir kasla vesaireyle.
Daha sağ.
Dolayısıyla bir takım yöntemler kullanıyoruz.
Evet.
Nedir bu yöntemler? Şimdi cerrahi olarak biliyorsun liposuction yapılıyor. Yağ dokusu uzaklaştırıyor.
Aynen. Ama artık insanlar çok bence cerrahi yöntemden çok biraz cihaza yöneldiler. Belki bu kadar yok muydu hocam eskiden?
Bir kere şimdi teknolojiler bu kadar gelişkin değildi. Yani alınan neticeler hani o seviyede de değildi doğrusunu istersen.
Ha.
Bir yandan da şimdi insanların artık sosyal hayattan alıkonmaları, yaşamlarını hızlıca geri dönmek istemeleri, ne de olsa bir takım cerrahi riskleri ama her zaman için cerrahi yerini koruyor. Her ne kadar talep cerrahi dışı yöntemlere kaymış olsa da. Şimdi bu liposuction'da dedim ya, yağ dokusu uzaklaşıyor ve yağ hücresini ortadan kaldıran bir yöntem. Bu tarzda bizim elimizde iki veya üç teknoloji var.
Nedir bunlar? Bunlardan bir tanesi işte bu cool sculpting dediğimiz soğuk lipoliz ya da yağ dokusunu dondurarak ortadan kaldırma yöntemi.
Kaldırma yöntemi.
Ne oluyor? Yağ dokusunu eksi on üç dereceye kadar yarım saat boyunca, bazı durumlarda yetmiş beş dakika boyunca soğutuyoruz. Ama yüzeydeki cildi herhangi bir şekilde etkilemeden, yakmadan. Çünkü soğuk yanığı karşılaşabileceğimiz en önemli yan etki diyebilirim. Dolayısıyla bu açıdan doğru bir teknolojiyi kullanan cihazla eğer şartlar da uygunsa yakmadan cildi sadece yağ dokusunu dondurmak suretiyle uzaklaştırabiliyorsun.
Doğru.
Ne oluyor çünkü? Şimdi biz buna bir anlamda yağ dokusunun eceliyle ölümü diyoruz. Yani apoptoz diyoruz tıp dilinde. Bir de çünkü nekroz var. Yani tahammüden cinayet gibi öldürülerek yağ dokusunun uzaklaştırılması. Burada bir nekroz oluşmuyor. Şu oluyor. O donma içerisinde yağ hücreleri kristalleşmeye başlıyorlar. Dolayısıyla yağ dokusu eceliyle artık öldüğünü düşünüp de kristalize hale gelince vücut onu yavaş yavaş kendine uzaklaştırıyor. Bu tek seanslık, bazen iki seanslık bir uygulama.
Bu uygulamanın adı ne? Hangisinde? Kuska.
Cool Sculpting yani soğuk lipoliz uygulaması veya başka bir teknoloji daha var.
Tamam.
Aynı şey CoolTech'te, Define yeni teknolojisinde o da aynı şekilde soğuk lipolizden faydalanıyor. Bunların hepsinde bir kubbe şeklinde bir vakum yapılan bir boşluk var diyelim. O boşluk emiyor, bir vakum sistemi var ve bütün duvarlar, çeperler eşit bir şekilde soğutuluyor, soğutuluyor, soğutuluyor. Yani içinden enerji çekiliyor aslında.
Çekiliyor.
Bir anlamda ısı düşürülüyor eksi on üçlere kadar. Dolayısıyla yağ dokusu da belli bir süre bu eksi on üç dereceye maruz kalınca donuyor ve kristalleşiyor ve uzaklaştırılıyor.
Siz kendinizi buzdolabına falan koymaya çalışmayın ama.
Ya aslında biraz yöntemin yola çıkışı da buradan.
<laughs>
Diyorlar ki işte çocuklar görmüşler ki kuzey ülkelerinde çok avurtlarında işte bir takım böyle kuzey ülkelerinde değil de sıcak ülkelerde bu böyle dondurmaları avurtlarında tutuyorlar veya o şeyler çubuklar vardır ya, o çubukları avurtlarında tutuyorlar. Oralarının donan yerlerin eridiği görülmüş. Hani oradan bir yola çıkarak, evet oradan yola çıkıyorlar ve böyle bir dediğin gibi aslında kontrollü bir buzdolabı oluşturuyorlar.
Vay be. Peki kendi eceliyle öldüğünü düşünmediğimizde ne yapıyoruz? Onlarda da yine buz soğutarak mı o yağları şey yapıyoruz? Biri eceliyle öldüğünü düşünüyor dediniz ya. Birine katliam dedik.
Tabii katliam yapmıyoruz işte o nekrozla herhangi bir cozur cuzur yağ dokusunu yakıp da bir enfeksiyon vesaire onun bunu oluşturmuyor.
Ha. Ha, öyle bir seçeneğimiz yokmuş zaten.
Hayır hayır öyle bir seçeneğimiz zaten yok.
<laughs> Tamam, anladım.
Şimdi geri kalan başka seçeneklerimiz ama ne? Mesela bunlardan bir tanesi Ultra Shape dediğimiz teknoloji. Ultra Shape'in teknolojisi şu. Odaklanmış bir ses dalgası. Hatta üç tane arka arkaya ses dalgası üç farklı derinlikte. Ne yapıyor? O belli bir derinliğe, örneğin karın bölgesi, Bu seçiliyor bölgenin genişliği. Ondan sonra nokta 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 başlık dolaştırılıyor. O dolaştırılan her bölgede belli bir derinlikte ciddi bir basınç altında ses dalgası, çünkü o ses dalgası o yağ dokusunu patlatıyor. Yağ hücresini patlatıyor. Dolayısıyla böyle bir teknolojiyle de yağ dokusundan kurtulmak mümkün. Buna da odaklanmış ses dalgası. Çünkü nedir? Aşağı yukarı işte üç santimde belli bir yağ dokusunun olduğu derinlikte bu ses dalgası yüksek basınç altında şey yapıyor, patlatıyor yağ hücresini.
Bu da yine sayıyı azaltıyor değil mi?
Bu da sayıyı azaltıyor. Biz bunlara lipoklazik yöntemler diyoruz.
Tamam.
Yani yağ dokusunu sayıca ortadan kaldıran yöntemler.
Kaldı.
Ne bunlar? İşte cerrahi olarak liposuction, cerrahi olmayan yöntemlerle odaklanmış ses dalgaları veya soğuk lipoliz dediğimiz yöntemler. Şimdi bununla birlikte bir de radyo frekans teknolojileri var. Özellikle son dönemde biz TruSculpt teknolojisini kullanıyoruz. TruSculpt teknolojisinde de ne yapıyor? Bu radyo frekans belli bir yüksek ısıya çıkınca yağ hücrelerinin çeper hakimiyetleri, bütünlükleri bozuluyor. Dolayısıyla hücreler arası boşluğa çıkmaya başlıyor içerik. Ve aslında işte o bir yıkım şelalesi başlıyor yağ dokusunda. Eğer ciddi bir kalorik açlıkta olursa kişi, yani nedir? İşte günlük ihtiyacı iki bin iki bin iki yüz kalori mi bir temel ihtiyaç.
Hı hı.
Sen bir bin bin beş yüz kalori aralığında aldığın zaman o aradaki kalan boşluğu beyin önce kanda karbonhidrat arıyor. Bulamadığı zaman neye yöneliyor? Serbest yağ asitlerine. Hangi serbest yağ asitlerine? İşte bu radyo frekans teknolojisiyle boşalan veya bazı durumlarda biz mezoterapi dediğimiz enjeksiyonlar yapıyoruz. Yağ hücresinin yine çeperini etkileyen bu enjeksiyonlarla da aslında biz ne yapıyoruz? Serbest yağ asidi ve gliserole ayrıştırıyoruz trigliseritleri, yani depo yağları.
O zaman bunu yaptıktan sonra aslında ciddi bir yeme düzeni de sağlamamız gerekiyor.
Doğru. Bununla birlikte bir beslenme alışkanlığı da zaten kazandırmak ama bu sırada da bir kalorik açlık oluşturmak, belki proteinden zengin bir beslenme öneriliyor genelde hastalara.
Olur. Hı hı.
Şimdi bir yandan da bugün artık kası da çalıştırarak o kasın etrafındaki yağ dokusundan enerjisini kazandırarak, enerjisini sağlayarak o yağ dokusunu uzaklaştırma gibi bir takım yöntemler de seçebiliyoruz.
Hı hı.
Bunlar da işte Emsculpt gibi veya yine TruSculpt'ın TruFlex teknolojisi gibi bir takım teknolojilerle de kas yapıyı hem uzunlamasına hem diklemesine hem de bir adeta bir şeyini sıkar gibi, bir havluyu, ıslak havluyu sıkar gibi sıkarak yağ dokusunu kas hareketleriyle de oradaki enerjiden faydalanmak suretiyle boşaltabiliyoruz, eksiltebiliyoruz.
Sıkar gibi. Tabii. Şimdi bunların hepsinde akla tek bir soru geliyor. Hiç bilmeyen biri için.
Yani birinde kaslar çalışıyor, kaslar çalıştırılarak etrafındaki yağ dokusu enerjisi kullanılıyor. Birinde direkt yağ dokusu hedefleniyor.
Yani yağ dokusunu ortadan kaldırıyor veya yağ dokusunun hacimsel olarak küçülmesini sağlıyor.
Hacimsel olarak söylüyorum. Bunlar iç organlarımıza zarar, zarar verir mi?
Güzel, vermez, vermez. Bunların hepsi aslında hep konuştuklarımız F D A onaylı teknolojilerdir.
Hı hı.
E, vermedikleri ispat edilmiş teknolojilerdir. Hatta karaciğer üzerinde de bir takım olumsuz etkilerinin olmadığı yapılan klinik çalışmalarla da ispat edilmiştir.
Şeylerle.
Hani bu ısı gider de iç organımı pişirir mi gibi bir şey çok sorulamaz. Çünkü niye? Hani iç organa gelene kadar her şeyden önce önünde bir kas dokusu var ki o kas dokusu ciddi oranda bu enerjiyi de absorbe edebiliyor.
Hı.
Zaten oraya kadar da ulaştığı zaman hassas. Yağ dokusuna sinir yok ama kasta var.
Hı.
Yani o kadar ciddi bir ısı zaten hasta zaten te- ciddi bir tepki verir.
Tepki verirsiniz zaten. Evet.
Dolayısıyla hayır, böyle bir şey oluşmaz.
Bir şey daha soracağım. Ne kadar sıklıkla yapılabilir şeyler?
Güzel söyledin. Şimdi bizim bu sözünü ettiğimiz ister soğukla yağ dokusunu dondurmak suretiyle uzaklaştırma olsun, ister radyo frekansla ısıtarak olsun, hatta başka teknolojiler de var. Bugün SculpSure teknolojisi var mesela. O da lazer enerjisiyle yine yağ dokusunu ısıtmak suretiyle yağ dokusunu kendinden uzaklaştırıyor.
Hı hı.
Bu da bir enerji bazlı bir teknoloji yağ dokusunu uzaklaştırmada. İster bu tarzda olsun. Genelde sözünü ettiklerimiz hep tek seanslık uygulamalar. Bazı durumlarda aynı seans içerisinde aynı bölgeyi farklı şekilde belki üst üste bindirerek yapıyoruz.
Hı.
Ama tek seans diyoruz. En erken bir ikinci seansı yapmayı arzu edersek üç aylık bir ara koyuyoruz. Ondan sonra veya altı aylık bir ara koyuyoruz. Ondan sonra bir seans gerekebiliyor. Bunun dışında kas çalıştıran teknolojileri ise haftada iki gün istiyoruz genelde. Haftada iki gün gelip o kasını çalıştırtıyoruz başvuranların ki hem kas tonusunu arttırmak hem kasın sıkılığını arttırmak yani hem de önündeki yağ dokusunu eksiltmek anlamında anlamlı olsun diye.
Yağları eritmek için.
Ha, bir yandan bir takım başka teknolojiler de var. Yağ hücresi üzerinde veya selülitli dokuda etkili olan. Onlar da neler? İşte mikrodalgalardan faydalanılan Onda teknolojisi. Onu genelde biz on beş günde bir beş altı seans şeklinde yapıyoruz.
Hı hı.
Veya bir takım yine radyo frekanslı işte ciddi enerji yüküne sahip mesela bir termi uygulamasını radyo frekansı içermesi veya Accent'in Accent Prime teknolojisi var. O da hem radyo frekans hem ultrasonu bir arada kullanılan hastaların on beş günde bir altı yedi sekiz seans geldikleri teknolojiler. Bunlar hepsi bak bir sürü teknoloji saydık.
Evet.
Şimdi insanlarda bir takım kafa karışıklıklarına da aslında yol açar.
<laughs> Bayağı seçenek çok yani.
Evet, seçenek çok. Ama ne var? Elimizde bir sürü enstrüman var. Bir sürü silah var. Yani hava kuvvetlerim var, deniz kuvvetlerim var, kara kuvvetlerim var.
Hı.
Bunların hepsi farklı farklı hastalık türlü, hasta türlerinde bak. Hastalık yok, hasta vardır.
Hasta var.
Estetikte de geçerli. Estetikte de geçerli olan ne? Herkesin yağ dokusuna ona uygun bir teknoloji. Çünkü kimisinde yağ dokusu var sarkıyor. Kimisinde yağ dokusu var sıkı. Kimisindeki yağ dokusu aslında yağ dokusu değil. Bazı durumlarda hiçbir şey değil, biliyor musun Alican? Onunla kapatalım. E, postür bozukluğu.
Ha.
Yani bazı duruş bozuklukları bile kişiyi göbekli vesaire. Bak ben dediğim anda herkes bir toparlandı burada, böyle bir şeye geçti.
<laughs> Biz böyle bir salmıştık, göbekli göbekli oturuyorduk.
İşte bu postür bozukluklarında aslında düzeltmek için nedir? Yogaydı, pilatesti, bu gibi fiziksel aktivitelerden faydalanıyoruz.
Evet.
Aslında kişiye bütüncül yaklaşmak bu manada önemli diyerek kapatabiliriz.
Son bir şeyle kapatın bence.
Buyurun.
Yine akılda bir soru olarak kaldığını biliyorum. Bu vakumladığımız şeyler oluyor ya işte cihazlarda vakumlu.
Evet.
Bunlar herhangi bir sarkmaya neden olmuyor değil mi? Bunu bilsinler.
Olmuyor, aksine şöyle. Şimdi bu vakumlu teknolojide şöyle bir şey var. Vakum artı ciddi bir soğuk var. Aslında o soğuğun da kolajen üzerinde tetikleyici bir etkisi var.
Ha.
Mesela biz kol altında da biz bu teknolojiyi kullanıyoruz. Burada bir yağlanma var ama şimdi onun içini boşaltırsan ya sarkarsa gibi bir endişe oluyor.
Hı hı.
Ama o soğuğun kolajeni tetiklediği, dolayısıyla orayı sıkılaştırdığı, salt orayı sıkılaştırmak için yaptığımız bir şey değil. Ama buna da yaradığını, etkisi olduğunu söyleyebiliriz.
Etkisi var.
Bununla birlikte mesela bir takım da yağ dokusunun direkt içerisine, yani o yağı çekmeden yağ dokusunu içeriden lazerle ısıtıp yağ hücrelerinin çeperlerini eritmek gibi de bir uygulama var. O uygulamada daha çok hani minimal invazif diyelim, yani biraz cerrahi bir sınıra giriyor tabii ki. Onu da hatırlatarak lokal yağlanmada kullandığımız teknolojileri özetlemiş olalım.
Vallahi bir sürü seçeneğiniz var. Hazır böyle mevsimlerde biraz kaymışken yapıştırın. <laughs> Kimse şişman kalmayacak.
Peki.
Peki şimdi yani diyelim ki artık tatile çıkılacak. Vaktimiz hala var mı yoksa biraz geç kaldık mı?
E yani şimdi artık daha sonuç görme. Bak bu tip teknolojilerin hep sonuçlarını belli bir zaman içerisinde alırsın.
Hı.
Yani öyle yaptın da gitti yok.
Yok.
Yani biz genelde dediğimiz iki üç aylık mesafelerle görmeye başlıyorsunuz. Dolayısıyla hani geç bir tatil istiyorsanız Eylül'deki tatilinize yetişirsiniz ama Temmuz tatiline zor.
Evet evet. Ama tatilde en güzel Eylül'de oluyor zaten.
Bence de. Bence de Ali canım, bence de.
<laughs> O zaman görüşürüz.
Hadi görüşürüz inşallah.
<laughs> Kendinize iyi bakın.
İyilikle kalın.